Ticaret Bakanlığı'na bağlı Doğu Marmara Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nün Körfez'deki ve İzmit'teki binaları ile ilgili olumlu rapor çıkmaması neticesinde İzmit'te Şahabettin Bilgisu Caddesi üzerinde bulunan Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Kocaeli Perakende Satış Mağazası'nın olduğu bina boşaltılırken Körfez Mimar Sinan Mahallesi'nde bulunan müdürlük binasının ise yıkımına karar verilmişti. Yıkım işlemi sonrası yapılacak yeni hizmet binasının proje çizim işi için Kocaeli Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nda on üç Haziran tarihinde ihale gerçekleştirildi. İhalenin komisyon başkanlığını YİKOP Yatırım İzleme Müdürü Emrah Çalış yaptı. Elektronik ortamda gerçekleştirilen ihalenin yaklaşık maliyeti üç milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi üç lira olarak açıklanırken otuz yedi firma teklif verdi. İhale komisyonu yaptığı incelemenin ardından bütün tekliflerin aşırı düşük olduğunu değerlendirerek ihalenin iptal edilmesine karar verdi. Söz konusu iş için yeniden ihale tarihi duyurulması bekleniyor.